Evet, bugün gördüğünüz gibi Brawl Pass'i tamamladım. Ve efsanevi star hediyesini açacağız. Bakalım video şansın içinden ne çıkacak. Hadi bakalım. Efsane uzun süre sonra, haftalar, gerçi çok değil, haftalar sonra bir efsanevi açıyoruz. Hadi bakalım. Ve ne çıktı? Squeak çıktı. Gerçekten sevdiğim bir karakter. Gel gel kanka gel. Geçen şey yaptığımız e, video attığım arkadaş. Kanka gelsene. Tamam, takımdan ayrıl. Davet et. Squeak çıktı. Squeak çıktı. Deli gibi. Yedinci şey ne bunun? Ee, neyse. yedi yapalım. Özgür. Neyse. Squeak çıktı, yaşasın. Çok mutluyum şu an. Bir gizemli karakterim daha oldu. Sizinle beraber yaparız lan. Özgür yavşaklık yapma bak. Aç. Heh. Squeak çıktı hemen. Evet, şu an resmi olarak kırk altı karakterimiz oldu. Ben bununla güzel bir şey yaparız. Ne kim lan, ne diyor bunlar? He, kim kimler, tamam. He, bu arkadaş. Neyse, ben bir şey demek istemiyorum. Videoda bir şeyler <laughs> oluyor şu an. Squeak çıktı. Gerçekten güzel bir karakter çıktı yani, mutluyum şu an. Evet. <laughs> Çok güzel. Evet, beni tanımadı. Bay bay. Squeak çıktı. Efsanevi Star'dan. Çok mutluyum şu an. Gerçekten istediğim bir karakter. Su da çıksa olurdu. Bu kulübe gir. Tamam. Evet, yeni kulüp hayırlı olsun.
Buraya gireceğiz. Evet, buradan ayrılıyoruz artık. Yani oyun içinde bir şeyler oluyor, o yüzden sık sık kulüp değiştirebiliyoruz. Kulübe girdik. Seyah diyelim, kulübümüze girelim. Ee, oha oğlum kulüp çok kötü ya. En yüksek benim, şaka gibi ya. On Oo bak hemen arkamda krem profil bir var. Sefa kendini patron soruyor. Evet. Biraz öyle. Neyse, ben kişisel konuları karıştırmayacağım. Bugün Squeak çıkardık. Şurayı tamamladık. Ee, hata yaptım bir dakika. Ee, işte bugün Squeak çıkardık. Ee, bunun hay hatırına bir videoya like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay kardeşim.